Arkadaşlar 2026 ana arı üretme için F0 Karpat arılarımızı yeni bölme arılarımıza vermiştik. Bugün gelip sadece kek yerini açacağız. İlk önce meme yapmış mı diye kontrol, yapmışsa bozacağız. Yapmamış. Bu arı büyük bir ihtimal zaten ilk şeyde hemen kabul eder. Anamız kaç numara? 21 numaraymış. Buna da bakalım. Meme yok. Bunlar sahte meme.
Tamam, aç göster nasıl açıyor.
Bu şekilde geri katıyoruz. İnşallah kabul ederler.